Evet, şimdi konumuzda farklı yaşam şekilleri ve iklim arkadaşlar. Öncelikle şu soruyu soralım. İklimin yani ya da doğal koşulların insan yaşantısı üzerinde etkisi var mıdır? İnsan yaşantısı derken neyi kastediyoruz? Ne bileyim işte ekonomik uğraşlarından tutun da üzerlerine giydikleri giysilere varıncaya kadar, hatta psikolojik yapılarına varıncaya kadar etkiler mi sizce? Aslında etkiler. Biz bunu da gayet iyi biliyoruz. Örneğin Orta Asya'nın iklimi sert, adamı mert olurmuş. Değil mi? Bakın bunlar önemli olmuş. Yani biz Türkler olarak da aslında Orta Asya'dan gelmiştik. Demek ki aslında arkadaşlar bir bölgenin coğrafi şartları ya da iklim şartları ya da doğal koşulları o bölgenin birçok şeyini etkiliyor, değiştiriyor. Hatta insanların yaşam biçimlerini, hatta ruh yapılarını bile ne yapar? Değiştirir diyebiliriz aslında. Şöyle bir bakarsak slaytların üzerinden gitmek gerekirse farklı yaşam şekilleri var. Farklı yaşam şekilleri nerede? İşte kutuplarda yaşam var, çölde yaşam var, Amazon'da yaşam var. Bunlar nasıl etkilemiş? Şöyle teker teker gitmek gerekirse bir geçelim diğer slaytımıza. Çölde yaşam. Şöyle bir düşünün. Uçsuz bucaksız çöl. Bir tane adeta ağaçlık yer yok. Küçük küçük vahalar belki varsa da arkadaşlar genel itibariyle çöl. Kızgın kumların üzerinde, kızgın güneşin altındasınız. Yani iklimi yumuşatacak bir deniz iklimi yok ya da ne bileyim ağaçlar yok. Yılda bir kere bile yağmur yağmaz. Birkaç yıl yağmurun hiç yağmadığı olur. Çölde o zaman nasıl bir hayat sürersiniz arkadaşlar? Çölün iklim şartları böyle. Gündüzleri 60-70 derece varan sıcaklık, gece -10, -20 derece varan soğuk. Böyle bir ortamda yaşamış olsaydınız ne yapmak durumundaydınız? Ne tür hayvanlar beslemek durumundaydınız? İşte resimde de görüldüğü gibi çölde yaşayan insanlar en çok deveyi kullanırlar. Niye deveyi kullanırlar? Çünkü deve susuzluğa çok fazla dayanabilen dayanıklı bir hayvandır arkadaşlar. Aynı zamanda görüldüğü gibi çadırlarda yaşarlar. Çadırlarını sağlam kurarlar çünkü çöl fırtınası olur. Bu fırtınalara karşı kendilerini de korumaları gerekir. Görüldüğü gibi çölde yaşam, yani çölün o sıcak iklimi ne yapacaktır? O insanların yaşam biçimlerini değiştirecektir. Giydikleri entarilerine varıncaya kadar çöl iklimiyle alakalıdır arkadaşlar. Yani kum fırtınalarından korunmak için uzun elbiseler giyerler. Ama aynı zamanda sıcaktan da böyle serinlemek için de altı boş olan alttan üfleyecek elbiseler ne yaparlar? Giyerler. Bakın genellikle entari giyiyorlar. Diğer slaytımıza bir geçelim.
Kutuplarda yaşam. Görüldüğü gibi arkadaşlar kutuplarda da her taraf bembeyaz kar, sürekli eksi derecelerde. Burada insanlar yaşıyorlarsa bu insanlar nasıl yaşamak durumunda? Neyle geçimlerini sağlamak durumundadırlar? Öncelikle şunu ifade edelim. Peki mesela burada tarım yapılabilir mi? Tarım yapılamaz arkadaşlar. İnsanlar ulaşımlarını nelerle sağlar? Görüldüğü gibi işte bakın köpeklerle, kızaklarla. Peki neyle geçimlerini sağlıyorlar? Yine görüldüğü gibi slaytımızda da buzları kırarak buzların altında sulardan balık avlamak suretiyle geçimlerini sağlıyorlar. Evlerini daha sıcak yapmaya çalışıyorlar. Üzerlerine giymiş oldukları elbiseler daha yünlü, daha kalın elbiseler giyerek varlıklarını devam ettirmeye çalışıyorlar. Bu aynı zamanda arkadaşlar o insanların kişilik özelliklerine ne yapacaktır? Yansıyacaktır denilebilir. Bir başka slide, diğer slaytımıza Amazon'da yaşam. Amazon neydi? Amazon dünyanın en uzun nehriydi. Amma uzun. Öyle mi? Öyle de, amma uzundan geldiğini söyleyenler bile var. Amma uzunmuş yani uzun. Git git bitmeyen bir nehir. Bu arkadaşlar Brezilya bölgesinde özellikle yağmur ormanları dediğimiz dünyanın en önemli, en büyük ormanları vardır. Bu ormanların içerisinde bir, sürekli hava oldukça sıcak. İki, sürekli bir yağmur var. Sürekli yağmurun yağması, iklimin müsait olmasından dolayı geniş yapraklı, dünyanın değişik yerlerinde görülmeyen büyük ağaçlar görüldüğü gibi resimde de arkadaşlar. Her taraf ormanlık alanlar. Büyük, aynı zamanda sürekli yağmurun yağması ile birlikte bu yağmurun beslemiş olduğu büyük nehirler ki bunlardan bir tanesi Amazon Nehri'dir. Peki burada yaşayan insanlar geçimlerini neyle sağlayacaklardır? Bakın ormanlardan arkadaşlar. Evler nasıl olacaktır? Bir kutuplardaki evlerle buradakiler aynı mı olacak? Elbette ki aynı olmayacaktır. Ya da çölde yaşayan insanlarla buraların evleri aynı mı olacak? Elbette ki aynı olmayacaktır. Daha çok ahşap yani keresteden yapılan evler vardır. Yalnız günümüzde arkadaşlar yağmur ormanları üzerinde özellikle kerestecilikle uğraşan milletler, devletler bu ormanlarda büyük tahribatlar yapmaktadırlar. Bu da aslında doğal dengenin bozulmasında etkili olmaktadır. Görüldüğü gibi arkadaşlar buradaki insanların giyim kuşamlarıyla çölde yaşayan insanların giyim kuşamları bir değil, diğer taraftan kutuplarda yaşayan insanların giyim kuşamları da bir değildir. Yani doğal yaşam insan hayatını oldukça etkiler. Diğer slaytımıza geçtiğimizde dünyanın değişik iklim bölgeleri de vardır arkadaşlar. İklim ne demektir? Onunla ilgili de kısaca bilgi vermek gerekirse, iklim dediğimiz şey bir bölgedeki bir yıldaki yağışların ortalamasına ne diyormuşuz arkadaşlar? İklim diyormuşuz. Yani bir günlük haftalık değil. Onlara biz ne diyoruz? Hava raporları diyoruz. Ama bir yıldaki yağışların ortalamasına iklim diyoruz.
Dünyada iklim bölgeleri dediğimiz bölgeler oluşmuştur. İşte sarı renkli olanlar ekvatoral iklim, yani daha çok arkadaşlar dünya işte çöl iklimi dediğimiz çöl iklimi. Yine yeşil renkli olanlar savana iklimi, biraz daha ekvatora yakın olan. Yine açık sarı olan ekvatoral iklim. Turuncu renkli olanlar arkadaşlar Akdeniz iklimi, yani Türkiye'nin içerisinde yer almış olduğu iklimler. Beyaz renkli olanlar ise soğuk iklimler. Dünyada da iklim kuşakları oluşmuştur. Aslında şöyle de ifade edebiliriz. Ekvator ve çevresindeki bölgeler ılıman iklim kuşağıdır. Ekvatordan uzaklaştıkça soğuk iklim kuşağıdır arkadaşlar. İşte Türkiye ekvatora daha yakın olduğundan dolayı ılıman iklim kuşağında bulunmaktadır. Türkiye'nin kuzeyindeki bölgeler soğuk iklim kuşağı, güneyindeki bölgeler ise sıcak iklim kuşağı. Türkiye aslında dünyada bu bağlamda yaşanabilecek en güzel iklim kuşağına sahip olan bir bölgedir. Şöyle özetle söylemek gerekirse şunları ifade edebiliriz ki arkadaşlar. Demek ki doğal şartlar insanların giyim kuşamlarından tutun da yaşam biçimlerine varıncaya kadar, ekonomik uğraşlarına varıncaya kadar, psikolojik yapılarına varıncaya kadar insanları etkiliyordu. Aynı zamanda dünyada da demek ki 3 önemli iklim kuşağı bulunmakta. Ekvator ve çevresi sıcak iklim, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ılıman iklim ve soğuk iklim şeklinde arkadaşlar iklim kuşakları oluşmuştur diyebiliriz.